Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte EFC 24'te draft yapacağız. Ama bu draftımızda sadece en iyi şut olan oyuncuları alacağız. Kalecilerde de en iyi refleks olan alacağız arkadaşlar. Hemen draftımızı geçmeden önce burada her gün yapmayı unutmadığımız draft token'i şeyimizi hemen hızlıca yapalım arkadaşlar. Aynen. Nerede? Ne gitmiş? Gitmiş. Tamam. Neyse. Biz de o zaman 15K coin verelim. UT coin. Normalde o vardı. Onu açıyorduk her zaman. Girelim hemen. Girelim. Online draft'ta. 15.000 coin vererek gire bastım ve dizilişimiz geliyor. Dizilişi kendimize göre seçelim. Şimdi diziliş bir bakalım ne kadar iyi. Bence bu. Bence bu yani çünkü üçlü santrafor daha iyi oluyor. Daha iyi oyuncular çıkıyor. Biz zaten şuta baktığımız için en fazla daha santrafor daha iyi olacak. Derken Cruyff çıktı falan. Şuta bakıyorum 89, 91, 84, 85. O zaman 93 Cruyff'umuzu alalım. Santrafor'a geçtim. Hemen şutlara bakıyorum. Ronaldo çıktı. 92, 91, 91, 93. Cristiano Ronaldo'yu kadromuza koyuyoruz. Hemen geldik buraya. Burada kimmiş? 76, 79, 75, 66. Ve Livaja'yı aldık. Zaten bu çok dandik, önemli değil. Derken orta sahamıza geçtik hızlıca. 87, 86, 91, 82. McKinney alıyoruz. Yani iyi, o kadar kötü değil. Diğer orta sahamıza geçtik. Diğer orta sahamıza 99 benim Beckham geliyor. Alex Putellas da var. Bu da mükemmel. Ama mükemmel kart. 90 şutu var. 74, 83, 69 ve 96 şutuyla David Beckham alıyor. Amacımız 196 fut draft rekorunu kırmak derken bizi kırdıracak şeyler geliyor. 90, 90, 93, 90 ve 86 en iyi bildiğimizi alıyoruz. Eğer arkadaşlar ikisinin aynı ise bunu biz seçeceğiz. Hemen geçtik. Zaten bunlar 50, 26. Aynen. Turner alalım. Zaten yedek olacaktır. Yedekten çıkan şeylerle, oyuncularla. Geçtim. Ne çıkıyor? Yani 43, 72, 43. Aynen. Kaskante alalım. Hiç sıkıntı yok. Devam edelim. Diğer stoperimizi açtık. Diğer stoperimiz 38, 80, 75, 66, 47. Keşke Fernando Hierro'yu alabilseydik ama Vidic de bizim işimizi görecektir arkadaşlar. Hemen sol orta sahaya geçiyoruz. Sol orta sahaya güzel bir şey ver.
Zalewski var. Galatasaray'ın ilgilendiği bir oyuncu kendisi ve burada herhalde Zalewski alayım bir bakayım. 90, 89, 73, 84 ve 83. Baksanıza Hicks'in de birinin hızı 99, diğerinin 98. İkisi de çok hızlı kartlar. Neyse Zalewski'yi aldık ve kalecimize geçiyoruz. Kalecimizde reflekse bakacağımızı söylemiştik. Bunun refleks 89, 95, 87, 92 ve refleks 92. Yanob'u aldık en iyisi. Kaleci değerine geçiyoruz derken 99 Foderingham refleksi 99 kendisinin. Diğer refleks 97, 89, 86 ve 77. Burada direkt hiç düşmeden Foderingham'ı alıp kadromuza koyuyorum. İki tane 99'luk oyuncumuz var. Gold kartları eğer bitirirsek mükemmel bir kadro olacak. Hemen şutlarına bakalım. 69, 80, 74, 84, 84. Burada iki tane 84'lük oyuncu var. Biz burada Pedro Porro'yu alıp geçelim. Hemen diğerine geçtik arkadaşlar. Diğeri bakalım 56, 60, 83. Aynen iyisi. Arambaru. Hemen devam edelim arkadaşlar. Devam edelim. Ne geliyor? Arda Güler var. Tamam. 68, 78, 73, 83 ama GS'yi aldık. Arkadaşlar vardı bir tane joker hakkımız var. Bakalım nerede jokerimizi kullanacağız. Bir tane de santrafor lazım derken Saint Maximin. Yani neyse başlayalım. 92, 95, 81, 88 ve Ricken alıyoruz. Bakalım Ricken burada oynar mı? Mükemmel oynuyor. Aynen. Hemen geçelim diğer tarafa. Burada 83, 88, 85, 85, 87. Buradaki 88 Frankascali'yi alıyoruz yedeklerimize. Güzel bir yedek oldu kendisi. Burada 95 parası var. İşimize çok yarayacaktır ama onu alamıyoruz maalesef çünkü 83, 78, 54, 77. Joker'de kullanabiliriz aslında. Çok değil. Joker kullanalım. Okey. Baresi'miz için Joker'imizi kullandık arkadaşlar. Şuraya mükemmel oturdu kendisi. Artık tek vermeyen bir Ronaldo kaldı. Ronaldo'ya bir tane Portekizli bir daha bulursak takıma olabilecek. Joker hakkımız bitti. 90, 75, 90. Aynen burada isim seçeceğiz biz. Jeremy Doku'yu alalım. Hemen diğere bakalım. Haydi güzel bir şey ver bize. 66, 82, 91, 81, 81. Dybala'yı aldık. Hızlıca diğer rezerv oyuncumuza geçelim.
Yani 44, 46, 78, 81 ve 88 Rodrigo. Hemen diğer rezerv oyuncumuza geçelim derken 99 Frimpong geliyor. Fakat 99 Frimpong'u alamıyoruz. Çok sıkıntı bir iş. Keşke Joker'imizi bunu harcasaydık. 87, 70, 94, 87 ve 93. Burada Barella'yı almak zorundayız. Neyse o da iyi oturdu buraya. Barella Emkine. Ama Frimpong mükemmel bir karttı. Almamız biraz kötü oldu derken onun arkasına Camavinga 70, 80, 93, refleks 88. Bunda 88. O zaman 93 Camavinga'yı alıyoruz. Hemen kadroya bakalım nereler oynayabiliyor. Yani sadece Barella'nın yerine koyabiliyorum. Başka Jeremy Doku oynayabiliyor mu? CF oynayabiliyor. O zaman şöyle bir şey yapalım. Jeremy Doku'yu buraya koyalım. Cruyff'u da buraya koyalım. Aynen şöyle bir şeyimiz olsun. Bakalım en yüksek kaç yapabileceğiz? Bir oyuncumuz daha vardı herhalde 97'lik. Aynen Barella. Oynuyor mu burada Barella? Oynayamıyor. Tamam, hiç sıkıntı yok. Onları hemen bu taraflara çekelim. Bu tarafı çekelim. Oynamayacağız bu sefer. Sadece 96 yapmaya çalışıyorduk. Sonra başka neler gelsin yorumları yazmayı unutmayın arkadaşlar. Buraya koydum. 95 yaptık. Aramburu var. Aramburu oynar mı şurada? Oynamıyor. Ama CB oynuyor herhalde Aramburu. Bir bakayım. Aynen. CB'ye oturabilir o zaman. Başka kim var? 93'lük, 94. Aynen. Kadro şimdi bir de şöyle yapalım. Şunları yerleştirelim. Şu Rodrigo Francescoli'nin yerine koyalım. Ve 95'lik bir draft yapıyoruz. Siz de bunu denediğinizde en fazla kaç yaptınız? Yorumları yazmayı unutmayın arkadaşlar. Hemen teknik direktörümüzü de açtık ve Sotil alalım. Bizim draftımız böyleydi. Sizinkiler nasıldı arkadaşlar? Yorumları yazmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.